Evet sevgili arkadaşlar merhaba. Ee, bu e, videomuzda sizlerle toplumsal psikoloji ya da sosyal psikoloji üzerinde <clears throat> duracağız. Ee, sosyolojinin ve psikolojinin belki de bir anlamda kesişim noktası olarak da düşünebileceğimiz bir disiplin. Sosyal psikoloji, toplumsal psikoloji. Çünkü bu iki bilim dalı birbirleriyle son derece yakinen e, ilişki içerisinde olan ve sürekli birbirleriyle alışveriş içerisinde olan iki disiplin. E, onların bu yakın ilişkisinden de böyle bir e, alt dal, hatta belki de <clears throat> birçok kişiye göre, e, birçok kişiye göre bu ayrı bağımsız bir bilim dalı olarak e, telakki ediliyor. E, peki nedir sosyal psikolojinin konusu? Önce bir kere sosyal psikolojinin tanımını yapalım. Yani büyük ölçüde insanı toplumda yaşayan bir varlık olarak e, düşündüğümüzde insanın diğer insanlarla olan ilişkilerinden e, kaynaklı onun davranışları üzerinde diğer insanların, toplumdaki diğer bireylerin ne türden etkiler e, oluşturduğunu aslında anlamaya çalışan bir disiplin. E, yani bu anlamda toplumsal psikoloji konusu toplumun, yani içinde yaşadığımız o birlikteliğin e, bireyler olarak bizlerin davranışlarımız üzerinde ne türden etkiler oluşturduğunu anlamaya çalışan, bu ilişkileri çözümlemeye çalışan e, bir e, disiplin, bir bilim dalı olarak tanımlayabiliriz toplumsal psikolojiyi. Yani özetle söylemek gerekirse toplumsal psikolojinin konusu toplumsal davranıştır. Toplumda davranan insandır daha doğrusu. Peki toplumsal davranış nedir? Madem e, eğer konumuz odak e, odağı itibariyle buysa, eğer toplumsal davranış ise toplumun etkisiyle yapmış olduğumuz davranış. Yani e, bu çoğu zaman kendi istek ve beklentilerimizin de dışında olacak biçimde, hatta bize rağmen toplum öyle istediği ve toplum o yönde bir beklentide bulunduğu için bizim o şekilde davranmamız e, şeklinde de e, kendini aslında gösterebiliyor. E, yani mesela örnekte de okuduğunuz üzere e, mesela bir öğrenciye, işte Ayşe'ye öğretmeni bir kitap tavsiye etmiş. Hatta o kitabı kendisi vermiş. Kitabı okuyan Ayşe kitaptan hiç ama hiç memnun olmamış, e, kitabı beğenmemiş. Fakat öğretmeni sorduğunda sırf öğretmenini kırmamak için e, öyle hissetmediği ve öyle düşünmediği halde kitabı beğenmediğini söyleyememiş. E, çünkü karşısında e, üzüleceğini, kırılacağını, hayal kırıklığına uğrayacağını bir insan e, olarak öğretmenini e, düşündüğünden öyle davranmak zorunda hissetmiş kendisini. E, işte bu örnekte olduğu gibi aslında birçok davranışımız toplum içerisinde şekilleniyor. Toplum öyle istediği, toplum öyle beklediği, toplum öyle e, efendim işte bir talepte bulunduğu için bizim öyle davrandığımız söz konusu. E, Demek ki bizlerin bireyler üzerinde, davranışlarımız üzerinde, içinde yaşadığımız toplumun ya da içinde bulunduğumuz grubun neleri var? Üzerimize etkileri var. İşte bu etkiye sosyal etki diyoruz. Yani toplumsal davranışı ortaya çıkaran şey toplumsal etkidir.
Bireyin ya da toplumsal grubun bir başka bireyin davranışının üzerinde yapmış olduğu etkiye diyoruz. E, bu genelde böyledir. E, biz diğer bireylerle birlikteyken e, tek başımıza olduğumuzdan daha farklı biçimde davranırız. Çünkü yanında bulunduğumuz diğer insanların varlığı bizim davranışlarımızı büyük ölçüde şekillendirir. Ve onların varlığını kabul ederek ve hissederek kendimizi belli biçimlerde davranmaya, davranışlarımızı sınırlandırmaya kendimizi zorlarız. Yani işte futbol maçını izlemek üzere gitmiş stadyumdaki insanlar normal, sıradan vatandaşlardır ama orada o e, topluluğun oluşturduğu sinerjiyle birlikte ya da o e, topluluk e, ruhuyla birlikte e, ne görüyoruz? Böyle çok taşkın biçimde davranan insanlar görebiliyoruz. Normalde e, yani herhangi bir e, sıradan bir günde asla yapmayacağı davranışları belki de o topluluk psikolojisiyle birlikte e, gerçekleştirdiğini görebiliyoruz. E, şunu hemen çok net söylemek gerekir ki insanın toplumsal hayatı dediğimiz şey toplumsal grupların içerisinde şekillenir. Yani biz toplumsal grupların içerisine dahil olmakla sosyal hayata dahil oluyoruz. Örneğin biz e, yaklaşık seksen üç milyon civarında bir insanın yaşadığı bir ülkede bir toplumun içindeyiz. Fakat bu seksen üç milyon insan içerisinden çok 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 azını tanıyoruz ve onlarla e, efendim hayatımız ve yollarımız kesişiyor. Ve yani e, oturup konuşabileceğimiz, dertlenebileceğimiz, dertleşebileceğimiz, efendim e, bir şeyler paylaşabileceğimiz, sırlarımızı açıp efendim e, yardımına e, başvuracağımız insan sayısı kaç tanedir? E, bizim sosyal hayatımız, e, büyük ölçüde toplumsal hayatımız içinde yer aldığımız, kendilerinden haberdar olduğumuz toplumsal gruplarla aslında büyük ölçüde şekilleniyor. E, nedir peki toplumsal grup? E, Kendi adıma şöyle söyleyeyim, ben böyle bir benzetme yapıyorum. Eğer toplum bir deniz ise bu denizde yer almak için bizim bindiğimiz deniz taşıtlarıdır, kayıktır, teknedir, her neyse işte. Yani toplumsal grupları birer tekne olarak düşünebilirsiniz. Biz o araçlar vasıtasıyla açık denize, topluma dahil oluyoruz aslında. E, nedir grup peki? Ortak bir amacı gerçekleştirmek için veya belli bir inanç etrafında iki ya da daha fazla insanın bir araya gelerek oluşturdukları topluluklardır. En az iki insan gerekiyor, belli bir amaç ve belli bu amaç doğrultusunda bir işbirliği ve buna bağlı olarak gelişen kural ve değerler bütünü aslında anlaşılması gerekiyor gruptan. Ee, şunu çok net söyleyelim, her grubun mutlak surette bir varlık amacı vardır ki bu varlık amacı kendini devam ettirdiği, bu, bu amaç yürürlükte olduğu müddetçe grup da var olacaktır. E, grubun içerisinde bir iş bölümü vardır. E, yani herkesin görev tanımı bellidir. Kimin ne yapacağı, e, ne yapması ya da ne yapmaması gerektiği ve bu doğrultuda büyük ölçüde kendileri ortak değer ve normlar oluşturmuşlardır.
E, grup üyeleri arasında bir rol statü ayrımı vardır. Yani e, iş bölümünden de kaynaklı. Herkesin belli bir rolü ve bu rolün yerine getirilmesi beklenen davranışları yani vardır. Ee, özür dilerim, statü ve statünün rolleri vardır. Statü konum anlamına geliyor zaten. Bu konumun da gereği olarak belli roller vardır beklenilen. E, grup içerisinde birbiriyle bağlantılı ilişkiler ağı vardır. E, herkes birbirini bu noktada e, bulunduğu konum itibariyle statüleriyle ve rolleriyle birlikte bilip tanımakta ve ona göre pozisyon almaktadır. Bireylerin psikolojik ve fizyolojik ihtiyaçlarına cevap verirler. Yani e, grupta var olmanın bireyler adına e, belli kazanımları vardır ki e, farklı türden bizim ihtiyaçlarımıza cevap verirler. E, peki şimdi toparlayarak söylemek gerekirse. Şimdi toplumsal psikolojinin konusu toplumsal davranış. Toplumsal davranış sosyal etkiyle gerçekleşiyor. Sosyal etki büyük ölçüde bizim içinde bulunduğumuz, yer aldığımız gruplar üzerin, üzerimiz, grupların üzerimizde oluşturduğu aslında etkidir. E, oradan hareketle de şu soruyu sormak gerekiyor. Grup bireyi nasıl etkiliyor? Şimdi bu noktada üç tane e, grubun bireyi nasıl etkilediğiyle ilgili farklı e, etki biçimlerinden bahsedeceğiz. Bunlardan ilki de uyuma davranışı. E, uyuma davranışında e, içinde bulunduğumuz grubun bizim üzerimizde oluşturduğu belki de baskı diyebileceğimiz, yani psikolojik bir baskıyla e, bizim grup öyle istediği için bizim de kendi irademizle grubun beklentilerine davranışımızı uydurmamızdır. Buna uyma davranışı deniyor. Burada da Solomon Asch'in yapmış olduğu meşhur deney çok e, önemlidir. E, ekranda gördüğünüz üzere üç tane e, farklı uzunluk görüyorsunuz. Üç tane farklı uzunluk. E, ve deneklere e, bu iki karton gösteriliyor. Bu üç uzunluktan hangisi şuradaki uzunluğa eşittir diye soruluyor. Basit bir soru. Buna benzer türden eşleştirmelerin olduğu kartonlar sırasıyla soruluyor denekleri. Ee, işte atıyorum on tane denek var. E, fakat sizin bilmediğiniz şey bu on denekten sadece siz deneksiniz. Diğer dokuzu aslında deneyin bir parçası, yani sizi bir anlamda kandırıyorlar. Siz tabii bunu bilmiyorsunuz. Ve e, cevap vermesi istenen son, en son kişi sizsiniz. Ve sizden önce dokuz kişi bilerek sizi yanıltacak türden cevaplarla sizi e, davranışlarınızın üzerinde etkilemeye çalışıyorlar. E, ve e, ilginç bir biçimde deneyin sonunda deneklerin yüzde otuz beşinin yanlış olduğunu bilmelerine rağmen gruba uyum sağladıklarını görmüş Solomon Asch.
Buradan hareketle de şöyle bir sonuç çıkıyor. Yani biz e, büyük ölçüde grubu e, hayal kırıklığına uğratmak istemiyoruz. Grupla karşı karşıya gelmek istemiyoruz. Grubun beklentilerine uymak istiyoruz. Çünkü insanları karşımıza almak bizim pek de istediğimiz bir şey değildir. Peki uyma davranışını e, arttıran faktörler neler? Bir, bir kere grupta eğer kişi sayısı fazlaysa e, bu da bizim uyma davranışımızı doğru orantılı bir şekilde arttıracaktır. Pozitif korelasyon demiştik hatırlarsanız. Grupta eğer söz birliği varsa, e, Solomon Asch'in deneyinde olduğu gibi. Mesela şöyle söyleyeyim, grupta iki kişi varsanız, üç kişi varsanız iki kişiyi karşınıza almak daha kolaydır ama yirmi beş kişiyi karşınıza almak, örneğin içinde bulunduğunuz sınıftaki bütün arkadaşlarınız söz birliği etmişken sayıca bu kadar bir sayıda insanın söz birliği ettiği bir yerde sizin bir tek başınıza muhalefet etmeniz çıkıntılık olarak algılanacaktır. Bu yüzden ne yapmazsınız? Genelde bu kadar kişiyi karşınıza almak istemezsiniz. Hele bir de söz birliği varsa. E, grupta yine aynı şekilde saygın ve uzman kişiler varsa bu da yine sizin uyma davranışınızı arttırır. Çünkü fikirlerine güvendiğiniz ve inandığınız, görüşlerine saygı duyduğunuz insanların almış olduğu karar sizin için de değerlidir. Ve artı ilişkiler yüz yüze ise, yani yüz yüze bakıyoruz deriz ya günlük hayatta da. Yani bu anlamda e, işin içerisinde duygusal etkiler de e, girecekse e, insanları kırmamak adına, insanları efendim işte gücendirmemek adına, hayal kırıklığına uğratmamak adına yine da uyma davranışını sergileme eğiliminde oluruz. Ama şunu unutmayın. Uyma davranışında kişinin kendi iradesiyle kendi kabulü söz konusu. Yani e, grup öyle istiyor, ben öyle istemiyorum belki ama madem böyle e, ne yapayım, davranışımı gruba uydurayım diyerek burada kendi irademizi ortaya koyuyoruz. Ama ikna olmada biraz durum farklı. Grubun bireyi nasıl etkilediğiyle ilgili ikinci başlığımız ikna olma. E, burada ise e, aslında doğruyu söylemek gerekirse grubun aldığı karara, grupla uyumlu hareket etmeye pek niyetli değiliz. E, fakat fakat e, ikna edici faktör, bu herhangi bir olay olabilir, herhangi bir efendim işte e, nesne olabilir ama bu genelde ikna edici e, bir kişidir genelde. E, ve o kişinin verdiği mesaj, aldığı karar, duruşu, bize e, göstermiş olduğu örnekliği vesaire farklı faktörlerle e, ikna edici faktör bizi davranışımızdan vazgeçirerek başta aldığımız karardan uzaklaşmamıza ve yine tıpkı birinci aşamada söylediğimiz uyma davranışında olduğu gibi grupla uyumlu hareket etmeyi bizi sevk eder. Buna da ikna olma diyoruz. Yani ikna olmada aslında muhalefetiz biz e, gruba karşı, fakat İkna edici faktörün devreye girmesiyle birlikte ne yapıyoruz? Grupla uyumlu hareket ediyoruz diyebiliriz. E, bu, bu açıdan bakıldığında ikna, e, ikna etmede e, özellikle e, mesajı veren kişinin konumu, kişinin e, bizim için taşıdığı anlam ve değer, mesajın içeriği, e, bunlar hep e, ikna edici e, faktörler açısından rol oynar, önemli rol oynar. E, hani bazen deriz ya, bir e, musibet bin nasihatten iyidir gibi. Bazen başınıza gelen bir hadise sizin e, bütün kararlarınızı baştan yeniden gözden geçirip e, bir değişikliğe sizi sevk edebilir. E, Bazen anne babanın yetersiz kaldığı, çocuğuna söz geçiremediği yerde bir öğretmenin sadece tek bir sözü belki ikna edici bir faktör olarak rol oynayabilir. Ki meslek hayatımda bunu çok örneğini gördüm. Bu da böyle. Ve üçüncü olarak grup bireyi nasıl etkiler başlığı ile ilgili söylenmesi gereken son ve üçüncü başlığımız itaat etme. Burada kesinlikle aslında e, grupla hareket etmek istemeyen, grubun beklentileriyle tamamen zıt bir durumda, pozisyonda bulunan bir birey var. Fakat e, itaat etmede, e, ikna edici faktörde daha böyle insani bir e, taraf var ama itaat etmede genelde biraz e, zorlama söz konusu. Boyun eğme. Yani e, grup bireyi belli biçimde davranmaya zorluyor. Bunu da yaparken genelde cezayı kullanır. Nadir de olsa ödülü de bu açıdan kullandığı e, olabilir. Yani e, bazen hani ödülü rüşvet gibi düşünebilirsiniz. Hani bunu yaparsan sana bunu vereceğim diye. Çünkü e, bu maksatla verdiğiniz ödüldeki e, hedefiniz şu aslında. Karşınızda yani mesela ders çalışırsan sana bilgisayar alacağım. Derslerinde başarılı olursan işte sana telefon alacağım gibi bir efendim işte ödül vaat eden bir ebeveyn aslında e, çocuğuna rüşvet vermektedir. Yani çocuğu aslında kendi iradesiyle e, ders çalışmak istememekte olan bir bireye siz ne yapıyorsunuz? E, verdiğiniz ödülle, yani bir nevi rüşvetle aslında e, onu belli biçimde davranmaya, e, itaat etmeye zorluyorsunuz. Ama dediğim gibi bu <laughs> genelde çok e, daha az sayıda karşımıza çıkan bir örnek. Çünkü itaat genelde çoğunluğuyla e, ceza aracılığıyla sağlanmaya çalışılır. E, ceza ise e, zorlamadır, dayatmadır. E, İtaat etmeyle ilgili iki önemli deney var. Stanley Milgram'ın deneyi. Stanley Milgram ve Filippo Zimbardo'nun yapmış olduğu deneyler var burada. Stanley Milgram'ın yapmış olduğu meşhur deney, bireylerin baskı altındayken, yani itaat etmeye zorlandıklarındaki efendim ruh halleri üzerinde aslında bir deney. E, Ve çok ilginç bir biçimde e, özellikle İkinci Dünya Savaşı'nda E, yani bu toplama kamplarında çeşitli zulümler yapmış e, subaylar yargılanırken mahkemede kendilerini savunmak için şöyle bir gerekçe buluyorlar. E, biz emir kuluyuz, bize ne dendiyse onu yaptık. Stanley Milgram'a bu çok ilginç geliyor bu. E, Yani acaba gerçekten de e, insanlar baskı altındayken e, e, yani hiç kendi kişilikleri içerisinde öne çıkmamış o vahşi ve barbar eğilimlerini açığa çıkarabilirler mi? Psikopat eğilimlerini açığa çıkarabilirler mi? Çok ilginç bir biçimde Stanley Milgram deneyinde bunun yüzde altmış oranında gerçekten de böyle olduğunu gösteriyor. Yani e, itaat etmeye zorlanan bireyleri siz e, aslında e, bir psikopata dönüştürebilirsiniz. E, bunun e, çok enteresan bir örneğidir. Aynı benzer bir deneyi Filippo Zimbardo da yapmıştır. Stanford hapishane deneyi. E, orada iki grup e, öğrenciyi, e, bir grubu e, gardiyan, bir grubu da mahkum olacak şekilde e, deneye tabi kılıyor. E, fakat kısa süre sonra, e, yani hepsi üniversite öğrencisi aslında ama e, özellikle e, gardiyanlar, e, gardiyan olarak görevlendirilmiş denekler bir süre sonra psikopata dönüşüyorlar. Çünkü onlar da baskı altındalar ve belli biçimde belli bir kuralı uygulamaya zorlanıyorlar. Ve e, deney yedinci günde bitirilmek durumunda kalınıyor. E, bu da bize yine aynı şekilde, yani şunu söylemeye çalışıyoruz. İtaat, itaate zorlanan bireyleri belli biçimlerde belki kısa vadede beklentilerinize uygun davranışlar sergilemesine neden olabilirsiniz ama e, bu çok riskli ve çok tehlikeli bir şeydir. Çünkü uzun vadede e, o bireylerin içindeki psikopat eğilimleri belki de tetiklemiş olabilirsiniz. Bu da bunun göstergesi. Sosyal psikoloji ile ilgili söylenmesi gereken bazı temel kavramlar var. Şimdi bunları sıralamaya başlayalım. Bunlardan bir tanesi sosyal biliş kavramı. Toplumdaki bireyler ve gruplar hakkında bilgi ve izlenim oluşturmaya, e, bu çok genel çatı bir kavram. Sosyal biliş adı verilir. Yani bizim e, toplumdaki bireyler ve özellikle gruplar hakkında bir e, aslında e, ne e, onlara dair nasıl bir duygu ve düşünce sergileyeceğimizle ilgili aslında ön bilginin adıdır bu. Bu bilgiler e, doğru olabileceği gibi yanlış da olabilir. Yani e, çünkü e, yani siz e, X grup için, herhangi bir grup için, toplumunuzda var olan bir grup için e, bizzat o grubun ağzından değil de o grubu daha evvelden e, tanımış, e, kendince belli biçimlerde yorum getirmiş olan insanlardan edindiğinizde belki yalan yanlış bilgiler edinebilirsiniz. Yani sosyal bilişin her koşulda doğru ve gerçekçi olabileceğini söyleyemeyiz. Yani bazen yanlış biliş biçimleri de sergilenebilir, sosyal biliş biçimleri. Pek çok kişi için mesela boğa güreşi vahşettir ama bir İspanyol için bu son derece, yani onu nasıl algılar? O bizden daha farklı algılar. Yani, yani dolayısıyla her birimizin e, olana dair, olana bitene, toplumsal anlamdaki e, olanlara dair bakış açımız farklıdır. E, Sosyal biliş ve iletişim becerileri başlığı altında söylenmesi gereken bir diğer kavram da şema kavramı. Sosyal bilişin belki de en sık başvurduğumuz örneğidir şema geliştirmek. Yani e, sosyal biliş içerisinde belki de en çok şemalar geliştirmeyle aslında bu işi gerçekleştirmiş oluyoruz da diyebiliriz. Şema nedir? Aslında kalıplardır, şablonlardır. Yani sosyal bilişin en kolay yoludur. E, belli gruplarla ilgili siz e, yani kafanızda şablonlar oluşturduğunuzda e, o insandan ya da o insanlardan, o gruplardan bahsedildiğinde ne anlamanız, onu nasıl yorumlamanız gerektiğinde ne yapıyorsunuz? Otomatik olarak kafanızda şekillendirmiş oluyorsunuz. Örneğin siyasiler sözlerine inanılmayan yalancı kişilerdir gibi. Mesela Kayserililer kurnaz ve tüccardırlar gibi. Ben burada çok tuzak soru sorarım öğrencilerime genelde. Mesela derim ki işte bir çingeneye ya da atıyorum bir Roman vatandaşa efendim çocuğunuzu gelin ya da damat olarak verir misiniz diyorum. Çok enteresan yorumlar geliyor. Ama genelde şöyle söyleyeyim, çoğu insanın kanaati olum, olumsuz oluyor. Yani çünkü insanların onlarla ilgili kafalarındaki genel şablon çoğunluğu itibariyle söylüyorum, olumsuz. Yani genelde suça karışabilen insanlar, yaşam tarzları pek sizin alışık olduğunuz bir yaşam tarzı değil. E böyle olduğu için de insanların kafasında çingenelerle ilgili olarak şemalar genelde olumsuz nitelikte. Ya bu şu anlama gelmez. Yani bütün çingeneler kötüdür ve suçlu insanlardır. Efendim sabıkalı. Böyle bir şey söylemek tabii ki doğru değil. Vardır tabii ki içlerinde bu türden insanlar ama topyekün bütün insanları e, hedef tahtasına koymak da çok insani bir durum değil. Ama bunu biz ne yazık ki günlük hayatta bu şemalarla birlikte çoğu zaman çoğu insanı haksız yere mahkum ettiğimiz oluyor. E, sosyal biliş ve iletişim becerilerinin bir diğer versiyonu da yüklemedir. E, yüklemede bireyin kendisinin veya başkalarının davranışlarını başkalarına dayandırmasıdır. Yani A kişinin neden öyle davrandığını bir başka insanın etkisiyle açıklamaktır. Bu aynı zamanda kendimiz için de geçerli olabilir. Yani bazen kendi davranışımızı da biz kendimize dair bir gerekçelerle değil, başka gerekçelerle açıkladığımız olabilir. Ee, fakat burada daha da istisnai bir durum var. Yükleme içsel olabileceği gibi dışsal nedenlerle de açıklanma yoluna gidilebilir. Yüklemenin bu versiyonuyla da karşılaşabilirsiniz. Ee, mesela bunu biz öğretmen olarak çok yaşıyoruz. Öğrenci iyi not aldığında bunu kendine yükler. Kendiyle açıklama yoluna gidebilir. Ee, ama genelde çoğunluğu öğrencilerin e, kötü not aldığında bunu öğretmene bağlamak şeklinde olur. Yani e, ben çok az örneğini gördüm. Kötü not aldığında bunu kendine bağlayan, kendine yükleyen. Genelde öğrenciler hani on al, on e, verdi, yüz aldım diye bu durumu ifade ederler genelde.
Evet, bir soru var. iki bin on altı L Y S'de çıkmış bir soru. Ahmet yarın alışverişe çıkıp yeni bir kazak almayı planlamaktadır. Alışveriş yaparken neler olacağını zihinde canlandırmaktadır. Mağazadaki satış görevlisi buyurun dediğinde boğazlı bir kazak arıyorum diyecektir. Aradığı kazağı bulduğunda elinde kazakla kasaya yürüyecek. Kasadaki görevliye kazağı uzatacak. Görevli kazağı paketlerken Ahmet de ödeme yapacaktır. Çıkarken de satış görevlisine teşekkür edecek ve satış görevlisi de Ahmet'e yine bekleriz diyecektir. Buna göre Ahmet'in yapacağı alışveriş zihnini canlandırması aşağıdaki, e, aşağıdaki hangisine örnektir? Burada sevgili arkadaşlar gördüğümüz kavramlardan bir tanesi olarak şemayı aslında görüyoruz. Neden? Çünkü e, Ahmet aslında kafasında sosyal ilişkiler olarak e, yani belli bir kalıpla, yani siz bir alışveriş merkezine gittiğinizde ya da bir mağazaya gittiğinizde oradaki görevlilerle olabilecek, oradaki görevlilerle olan aranızdaki ilişkinin hangi kalıplar içerisinde gerçekleşebileceği ile ilgili bir genel kalıp, bir şablon oluşturuyorsunuz. Bu zihindeki bu oluşturulan şablona da şema dendiğini söylemiştik hatırlarsanız. Ee, yani bir alışveriş merkezinde bir mağazadaki satış görevlisiyle bir mağaza içerisinde olabileceklerle ilgili olarak aşağı yukarı kafanızda canlandırdığınız bu şablon, bu kalıbın adı şemadır. Başka da bir şey olmaz. Evet, e, sosyal psikolojinin bir diğer önemli konusu da tutumlar konusu. E, tutumlar bireylerin e, aslında nesneler, olaylar, kişiler, e, duygu ve düşüncelerle ilgili genel eğilimlerimizdir aslında. Ve e, bu eğilimlerimiz e, sadece teorik düzeyde değil, aynı zamanda davranışlarla da kendini gösterir. Yani bu anlamda e, belli olaylar, belli kişiler, belli yer, belli zaman, belli bir mekanla ilgili genel kalıplarımız, e, düşünce kalıplarımız ve bu kalıplara bağlı olarak ortaya koymuş olduğumuz davranışlar bütünüdür tutumlar. Yani tutumların üç farklı bileşeni var. E, önce bir bilişsel, yani e, bir tutum geliştireceğiniz varlıkla ilgili olarak önce onunla ilgili bir bilgi, bir malumat sahibi olmanız gerekir. Bilmediğiniz şeye bir tutumda ne yapamazsınız, geliştiremezsiniz. Sonra bu tutuma bu tutuma bileşenin yanına bir de duyguyu eklememiz gerekecektir. Çünkü duygular belli eğilimler oluşturur. Beğenme ya da beğenmeme şeklinde. Yani hakkında bilgi sahibi olduğunuz o varlıkla ilgili olarak ki ben burada örnek olarak marka üzerinden, bir tüketicinin tutum ve tüketim eğilimi üzerinden bir örnek verdim burada ekranda gördüğünüz üzere. Yani örneğin bir ürünü bilmeniz lazım. Bilmeden ona dair olumlu ya da olumsuz bir kanaat oluşturamazsınız. Son aşaması ise davranışsal bileşendir.
Bildiğiniz, belli bir eğilime sahip olduğunuz bir markayla ilgili onu tüketme ya da tüketmeme türünden bir eğilimle ne yaparsınız? Ona yönelirsiniz. Yani e, tutumun üç boyutu olduğunu unutmamak lazım. Tutumların özellikleri e, doğuştan getirilmezler. Yani hiç kimse dünyaya geldiğinde belli bir tutum, bir eğilimle dünyaya gelmez. Sonradan öğrenirler. E, ve tutum, bir şeye tutum diyebilmemiz için bir eğilime e, belli bir kişide kararlılıkla belli bir süre gözlemlenmesi gerekir. Yani siz e, diyelim ki nohutu sevmiyorsanız, nohuta karşı olumsuz bir eğiliminiz varsa bu geçici bir şey değildir. Bu epey bir süredir gözlemlenmiştir sizde. E, ve doğal olarak tutumlar bizim e, çevreyle olan ilişkilerimizi de büyük ölçüde şekillendirirler. Her tutumun gücü farklıdır. E, her tutumdan aynı e, şeyi beklemeyiz. E, aynı şekilde bir etki yaratmasını bekleyemeyiz. E, her zaman davranışa dönüşmez, dönüşmediği gibi aynı zamanda bazen davranışlarımızla çelişebilir de. Yani mesela e, bir yemekte size nohut önünüze konulmuştur. E, yani nohuttan gidiyoruz niyeyse. E, mesela der ki anneniz, e, o nohut yemez der ama siz o gün mesela karşınızdaki kişiyi kırmamak adına nohut yiyebilirsiniz. E, sonradan kazanıldıkları için değişebilir de. Ön yargı ve tutumlar ise e, tutumların e, yanlış tutumlar daha doğrusu, ön yargılar ise tutumların yanlış e, biçimde kurgulanmasıyla ortaya çıkarlar. Yani haklılığı kanıtlanmamış tutumlardır. E, yanlış bilgilerle bir varlık hakkında yanlış bir kanaat sahibi olabilirsiniz. Bu da pek istenmez ama ne yazık ki böyle bir örnekle de e, sık, sıkça karşılaşıyoruz günlük hayatta. Grupla lider ilişkisinin e, yine burada değerlendirilmesi gereken bir konu olduğu kanaatindeyim. Çünkü e, her grupta bir lider mutlak surette ortaya çıkar. E, girişkenliğiyle, kendine güveniyle, ikna ediciyle, örnekliğiyle, cesaretiyle, birçok farklı meziyetiyle lider e, gruba yön veren kişidir. Lider doğulur mu, lider olunur mu? Bu tartışmalı bir konudur ama e, ikisi de bence gerekli. Yani iki meziyet de gerekli. Bazı özellikler doğuştan, bazıları ise sonradan ediniliyor. İki tip liderden bahsedilebilir. Otokratik lider, yani e, baskıcı ve yetkici, yani grubun e, aldığı kararlara değil, daha çok kendi kararlarına büyük ölçüde e, yönelen, e, eleştiriye kapalı, sert ve mutlak itaat bekleyen bir e, lider tipi pek de arzu edilmez zaten. Yani gruptaki bireyler ondan korktuğu için ona uyum sağlarlar ve onu dinlerler. Ama demokratik lider e, genelde grubun ortak kararlarıyla hareket eden, e, eleştiriye açık, hoşgörülü, anlayışlı e, ve e, yani grupla ortak hareket etme eğiliminde lider tipidir ki ideal olan da budur. Evet, burada kalalım arkadaşlar. E, sosyal psikoloji konuları bu kadardı. E, bu e, konunun devamı olarak duygular konusuna değineceğiz ama e, bu videonun konusu buraya kadardı. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.